Ho ho, sakin ol, sakin ol, pış, pış, sakin ol oğlum, sakin ol. Ha oğlum ağzından ateş falan çıkartma, tamam mı? Tamam, birazdan yarışacağız, sakin ol. Durur musun? Ha, durur musun? Ey ejderha durur musun? Ah kafamı çarptı. Ejderha durur musun? La oğlum tamam yarışacaktık. Anam nereye gidiyor lan bu? Ha, abi çok hızlandı. Ha, oğlum ben bu ejderhaya niye bindim ya? At falan yok muydu? Ha, sakin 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 oğlum, sakin sakin. Tamam tamam, beni de öldürdün. Artık sakin olabilirsin. Ejderha, ejderha, sakin ol ejderha. Bu neymiş lan böyle? <laughs> Arkadaşlar bildiğin ejderhaya bindim. Ejderha mı besleyeceğim acaba ben? Şimdi yarış oyunlarını ve clicker oyunlarını çok sevdiğiniz için ejderha yarışına girdim arkadaşlar. Aslında at yarışı sanıyordum da ejderha yarışıymış. Onun için ejderhayı bayağı bir zor kontrol ediyorum. Sizden destek bekliyorum. Ne yapmanız lazım? Videoyu beğenmeniz, abone değilseniz abone olmanız ve bildirimleri açmanız lazım. <laughs> Anam oğlum ya, bu ne yapıyor? Ağzından ateşte çıkartıyor bunu. Çekil la çekil, kanadı yanacak. Ve ilk yarışımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bayağı hızlı gidiyor derken yanımdan ne geçtiler la? Oğlum tek başıma kaldım burada. Ya birazcık yavaş gidin ama nereye kadar gittiniz ya? Çok hızlı gidiyorsunuz, şuna bak. Oğlum adam da tur bindiriyor lan arkamdan. Gerçi sadece bir kişi geçti. Onun için bir şey olmaz. İki kişi geçti. Ya iki kişiden de bir şey olmaz. Sonuçta ben 3, 3, 4 mü oldu? Bir şey oldu. 4-5 kişi herkes tur bindiriyor bana. Ama böyle bir şey olmaz ki. Benim daha hızlanmam lazım arkadaşlar. Onun için petler açacağım. Farklı farklı petler açmaya çalışacağım. Hatta sizin için Robux harcayacağım. Çünkü para lazım arkadaşlar. Para lazım olduğu için de bunların hepsini yapacağım. Onun için buraya kadar abone olmadıysanız lütfen abone olmayı da unutmayın, tamam mı? Daha geçiyorlar sağımda <laughs> solumlar geçiyorlar, kafayı yiyeceğim. Bu arada çok yakışıklıyım arkadaşlar. Şuradaki UI'yi de açalım hemen, etrafta neler olup bitiyor onları görelim. Şuna bak, aşağıdakiler ne kadar hızlı gidiyor ya. Ben daha var ya 50. bölüme geçememişim arkadaşlar. Şurada hediyelerimiz var, onları alacağım. Dediğim gibi yumurtalar var, petler var, çarklar var. Hepsini almaya çalışacağım. Hatta şuradaki ücretsiz evcil hayvan paketi var ya, onu da alacağım arkadaşlar sizin için. Ama onun için bayağı bir yarışmam gerekiyor. Oğlum ya şurada bir saniye iddia et diyor. Oo 50 tane kazanç verdi. Süper. Bu şekilde devam edelim şimdilik. İlerleyen dakikalarda petlerimiz olduktan sonra ben de onlar gibi jet gibi gideceğim arkadaşlar. Şuna bak, üstüme tur bindirdiler valla. Şunları alabiliyoruz mu? Hiçbirini alamıyoruz tabii ki. Onları almak için bayağı bir Robux harcayacağız. Ayrıca yeni ejderha açmamız lazım arkadaşlar. Onun için de rebirth yapacağız. Bakalım hepsini yapabileceğiz mi? Oyunda daha çok işimiz var ya. Ama hepsini yapmaya çalışacağız. 5 saniyemiz kaldı. İlk yarışımızı bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Hop, ejderhayı da artık alıştırdık. Güzel. 1-0. Evet arkadaşlar bitti. Şu anda 700 tane kupa kazandık. Ama gördüğünüz gibi iyi bir yumurta açamıyoruz. Onun için Robux harcamamız lazım. Robux'lu bir tane yumurta açayım arkadaşlar. Ondan sonra da devam edelim yarışımıza. Umarım güzel bir şey çıkar. Hemen basalım E'ye. 150 Robux, Allah'ım ya. Çok para gidiyor gerçekten. Hemen basalım arkadaşlar. Hadi oğlum ya. Efsanevi çık. Bir şey çık. Güzel bir şey çık. Geliyor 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 yumurtamız. Ne çıktı? Epik çıktı. Tamam, epik olsun arkadaşlar. Uzaylı kuş diyor. Bir tane daha açayım hemen şuradan. 150 Robux'umuz daha gidiyor arkadaşlar. Bakalım bundan ne çıkacak. Hadi oğlum bundan bari efsanevi çıksın ya. Allah geliyor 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 geliyor. Oba mistik. Oh! Mistik çıktı. Sen ne diyorsun? Benim bu kadar şansım olmazdı. Arkadaşlar hem de takılmış şu anda. Arkadaşlar uzaylı ve mistik yumurtalarımız takılmış. O zaman daha da hızlanabiliriz. Abi çok hızlanıyor. Lan oğlum burası gidiyor.
<laughs> Oğlum ya vallahi deli gibi kupa kazanıyorum şu anda. Arkadaşlar bayağı bir hız sınırını açtığım için başarı kazanmaya başladım. Çünkü bu başarı bizim hakkımız. Oh çok güzel gidiyoruz. Vay bayağı da hız gelmiş. Bu arada 3K falan hızım vardı arkadaşlar. 47K oldu. Onun için daha hızlı gitmeye başladık. Güzel güzel de kupalar biriktiriyoruz. Hatta şunları da alalım. Oh 500 tane daha kupa geldi. Bunların hepsi biriktikten sonra rebirth yapmaya başlayacağız. Yalnız bir şey diyeyim mi? Şu anda gerçekten çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle yanaştırayım kendime kamerayı. Şuna bak. Oh dalgalanıyorum lan. Oğlum yüzüm yanaklarım falan dalgalanıyor. Tomuş tomuş yanaklarım dalgalanıyor. <laughs> Ejderha da çok güzel gidiyor. Alttaki kısmı da kazanmak üzereyim şu anda. Oh orayı da bitirdim arkadaşlar. Bayağı da para geldi. <laughs> Ha çok güzel. Ya bu olay beni çok gaza getirdi. Onun için birazcık daha Robux harcamak istiyorum. Bakalım bakalım kalan Robux'umuzu nerede harcarız? Limited Star Egg diyor. Bu pahalıymış arkadaşlar. Buna 70. Şu aşağıda Frozen X diyor. Tamam ondan açalım arkadaşlar. Bakalım bundan ne gelecek? 159 Robux diyor. Vallahi zaten bir şey kalmadı arkadaşlar. 45 Robux'umuz kaldı. Şuradan da alalım şunu. Hop geliyor mu? Yumurtam nerede? Aha geliyor. Satın aldığınız için teşekkürler. Evet ne çıkacak? Efsanevi mi? Bakayım. Anam efsanevi çıktı. Ha, oğlum ya bugün çok şanslıyım sanırım. Efsane hızlanacağız. Şu anda efsane hızlanacağız. Başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar deli gibi gidiyorum ve deli gibi para kazanıyorum. 10K'dan sonra herhalde rebirth yapabilecektik arkadaşlar. Tamam rebirth'imiz açılmış. O zaman ne yapalım? Oyun esnasında rebirth yapsak bir şey olur mu? Olmaz bence. Tamam deneyelim şuradan rebirth diyelim. Şuradan da evet diyelim arkadaşlar. Aha ne oldu lan? Bir şey oluyor. Aa yeni yer açıldı. Aa Candy Crush. <laughs> Arkadaşlar şekerli bölüm açıldı ya. Bildiğin şu anda yarış esnasında rebirth yaptım ya. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. İyi de para geliyor. Rebirth yaptığımız halde 10K'ya geri çıkacak arkadaşlar. Demek ki bir sonraki rebirthleri daha iyi yapabileceğiz. Çünkü her rebirth yaptığımızda %20 falan daha hızlanıyoruz arkadaşlar. Onun için hiç merak etmeyin. Hepsini yapacağız. Burada hediye al diyor. Hiç söylemiyorsunuz. O zaman hediyemizi alalım arkadaşlar. Neymiş? O boku diyor. Bu neymiş lan böyle? Bir saniye evcil hayvan herhalde arkadaşlar. Aynen buraya girmiş. Şuradan en iyisini tak dediğimiz zaman bakalım bir sıra değiştiriyorum arkadaşlar. En iyisini taktık. Evet üstüne ekledi. Güzel güzel bayağı hızlanmaya başladık ya. Oğlum ya deli gibi para kazanıyorum şu anda. Çok iyi gitmiyor muyuz? 68 bin tane tacımız oldu. 500 bin olduğu zaman belki rebirth yapmadan önce büyük bir yumurta açabilirim. Onu da denemek istiyorum. Gerçi bir de şeker adasına falan bakmamız lazım. Şeker adasında belki daha pahalıya değişik yumurtalar vardır. Onların da hepsine tek tek bakacağız şimdi. Geldim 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 geldim. Hop bitirdik arkadaşlar burayı. Tamam burada yarıştık. Birinci olduk nasıl olsa arkadaşlar. Şimdi şeker adasına gitme vakti geldi. Nasıl olsa bir tane rebirth yapmıştık. Hemen şurayı açalım bakalım nasıl bir yermiş. Hop içeri girelim. Aha vallahi şekerli bir yer. Ha arkadaşlar. Aa kazanmaya 10 kazanma veriyormuş çarpı. Oğlum ya burası çok iyi. Ondan sonra da orta çağ diyor. 5 tane rebirth gerekliymiş. Orası içinde bayağı bir uğraşmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama tabii ki Babi oyunda ne yapıyor? Sizin için uğraşıyor. Uğraşmak da zorunda arkadaşlar. Çünkü bunların hepsini göstermek istiyorum. Onun için Robux harcıyorum lan. Siz de bir videoya like falan atın. Allah şu anda var ya 100 bin tane kral tacımız oldu. Burada bir de hediye al kısmı çıkmış arkadaşlar. Bakalım orada ne varmış? İddia et diyor. Bu ne lan? Aha kitap açılıyor. Allah bir şey çıktı. Koşucu diyor. Ne lan? Bu ne? Arkadaşlar değişik bir şey çıktı. Aa büyü çıktı. Lan büyü de mi varmış? Hemen takalım arkadaşlar. %75 arttırıyormuş. Aa 75K ne demek biliyor musunuz siz? Oo uçuyoruz şu anda. Abo ben rebirth yapmayı unuttum. Rebirth yapmayı unuttum. Gitti o kadar para gidecek arkadaşlar. Şu bak 406 olmuş. 150K'ya rebirth yapacaktık. Neyse yapalım arkadaşlar. İkinci rebirth'imizde Oh evet diyelim arkadaşlar. Şu anda 500K lazım. Güzel güzel, tamam, iki tane rebirth yaptık. Şu anda 3. 4. 5. yaptıktan sonra bir sonraki bölüme geçeceğiz. Orada neler varmış, orada nasıl yumurtalar varmış hepsini merak ediyorum. Bakalım oralarda neler yaşayacağız. Ben 500K'ya yumurta alacaktım arkadaşlar. Şu anda daha yarış bitmeden yine 500K olmak üzere 7 saniye kaldı. Hadi oğlum 500'ü geç, ondan sonra yumurtamı alayım. Hop geçtik. Vallahi fazla bile geçtik arkadaşlar. Çok iyi. 500K'lık yumurtadan ne çıkacak çok merak ediyordum. Şu anda onu almak üzereyiz arkadaşlar. 0 dedi ve yarışmamız bitti. Bu arada rebirth yaptıktan sonra ejderhanın yanında bir çıktı arkadaşlar. Bakayım bir. Aa, değiştirebiliyorum herhalde. Ejderhayı değiştirdim. Anam yeşilimsi ejderha oldu. Oğlum ya rebirth yaptıkça demek ki ejderhalar değişiyormuş. Tamam, onu da öğrendiğimiz güzel oldu. Şuradan 500K'lık yumurtayı açalım. Hadi oğlum ya, pembiş pembiş çok güzel benziyorsun. Sıradan çıktı. Hiç güzel değilsin ya. Boşta yere gitti. Paramız gitti. Ama 500K'yı aldığımıza göre Equip Beast diyelim bakalım bir. En başa geldi mi? Yok, 3. sıraya geldi. Tamam o sıra arkadaşlar. Tıklayalım biz yine de. Şimdi ben yine bir 500K falan biriktireyim. Ondan sonra rebirth'imi yapmaya başlarım. Oh hızlandır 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 hızlandır. 10 saniyemiz kaldı arkadaşlar. Başlayalım. Şu anki petlerimiz çok iyi oldu arkadaşlar. Bayağı hızlı gidiyorum ama benden önce daha hızlı gidenler var. Gördüğünüz gibi adamlar tur bindirecek yine bana ya. Arkadaş ben niye hızlı gidemiyorum? Daha fazla pet almam için daha çok para biriktirmem lazım arkadaşlar. Hatta belki yine ilerleyen dakikalarda Robux harcayabilirim. Zaten bütün Robux'larım bitti ya. Fakirleştim. Evet yarış bitmeden yine 500K olduk arkadaşlar. Hemen rebirth'imizi yapalım 500 olduktan sonra. Hop şuradan rebirth'imizi yapalım. Evet diyelim %20 %30 artıyormuş arkadaşlar. Süper. İkinci rebirth için 3'ü yaptık. Pardon 4 için 1 milyon para ihtiyacımız var. Tamam onu da biriktirmeye çalışacağız arkadaşlar. Böyle böyle biriktireceğiz artık. Oh 26 saniye kaldı. Şimdi bitene kadar bakalım 100 bin olacağız mı? Olamadık oğlum ya. 150 bin olduk da. Ben nasıl 1 milyon biriktireceğim arkadaşlar? 2x almam lazım. Az önce 2x vardı. Ondan dolayı çok para geliyordu arkadaşlar. Bunu almadan rebirth yapamayacağım arkadaşlar. <laughs> 400 Robux gitti gitti gitti. Vallahi son param da gitti arkadaşlar. 2x galibiyet artık. Bu saatten sonra hızlı bir şekilde yapabiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bunların hepsini sizin için yapıyorum biliyorsunuz değil mi? O zaman ateş verelim ve başlayalım. Tık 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 tık. Oğlum birazcık hızlı gitmem lazım. 300 bin de kaldı ya. Bu niye artmıyor? Arkadaşlar 300 bine bile gelmiyor. Daha hızlı olmam lazım. Daha çok yarışmam lazım. Gelsin paralar. Geldi paralar. Geldi paralar. Şu anda çok az kaldı arkadaşlar Rebirth için. Çok güzel dördüncüyü de yapmak üzereyim. İnşallah beşinci çok pahalı değildir. Hemen şuradan 1 milyon olduğuna göre artık Rebirth yapabiliriz arkadaşlar. 5. bölümü de atladıktan sonra bir sonraki bölüme geçeceğiz. Rebirth diyelim. Evet diyelim şuradan. O sıfırlandı arkadaşlar. 2 milyon diyor. 1 milyon olmak için 5 saattir yarışıyordum. Şimdi 10 saat yarışacağım. Ama bunu da yapacağım arkadaşlar. O Rebirth'i yapıp bir sonraki bölümü görmek istiyorum. Çok yoruldum. Çok yoruldum ama 2 milyon olmak üzere oldu. Vallahi oldu arkadaşlar. Nerede? Rebirth'im nerede? Rebirth'im nerede? Hemen Rebirth yapmam lazım arkadaşlar. Şöyle iyi de para geliyor nasıl olsa. Oh saniyeyi de bitirdik arkadaşlar. Artık Rebirth yapıp öbür tarafa girmemiz lazım. Şuradan Rebirth'e gelelim. Hop bir tane daha yapalım. Evet diyelim arkadaşlar. Bakalım şimdi kapımız açıldı mı? Dur lan ne oldu? Aa dragon da değişti arkadaşlar. Hemen şuradan içeriye girelim. Allah'ım burayı çok merak etmiştim. Oo burası bayağı bir değişik bir alana benziyor arkadaşlar. Şurada da hologram adası var. Orada 8 Rebirth gerekli. Onu belki yapabiliriz. Belki yapamam arkadaşlar. Şurada bakalım neler varmış. Oo güzel güzel yumurtalar var arkadaşlar. Burada nasıl yumurtalar varmış? 2 milyona var, 5 milyona var, bir de 20 milyona var. Abi 20 milyonu açmam lazım arkadaşlar. 20 milyonluk yumurta açmadan bu yarışı bitirmek istemiyorum. Hemen gidip yarışacağım. 20 milyon aldıktan sonra da yarışacağım.
Hatta şuradan Beri diye bir tane dragon geldi. Aa, bu daha güzelmiş lan. Ha, arkadaşlar gördüğünüz gibi dragon da değişti. O zaman artık 20 milyon kazanmak için başlayalım. 2 saattir falan yarıştığımız için ücretsiz petleri de verdiler arkadaşlar. Bu petleri gördüğünüz gibi yeni petler. Onun için daha hızlı gidiyorum ve param daha hızlı artıyor. Ve 20 milyon olabilir miyim bilmiyorum. Bir sonraki rebirth 10 milyon ama ben 20 milyon altıdan sonra gidip pet açacağım. Ondan sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi artık 20 milyon olma zamanı. Bu gidişler nasıl olacaksak tamam bekleyelim arkadaşlar. Belki oluruz. <laughs> Şükür şu anda 16 milyon olduk arkadaşlar. Bayağı da hızlı artmaya başladı. Ben niye bu kadar para kazanıyorum? Ben onu da anlamadım arkadaşlar. Şu anda var ya saniyede 1 milyon falan artıyor. 20 saniye kaldı. Büyük ihtimal bitirene kadar 10 milyon değil de 20 milyonu çok rahat geçeriz arkadaşlar. Hatta belki 30 milyon bile olabilir. Yok birazcık olmaz da o. Tamam 20 milyon olursa arkadaşlar petimizi açacağız. Şu anda 19 milyon oldu. 20 milyon olmak için de çok az zamanımız kaldı. Ve 20 milyon geliyor. 20 milyon da olduk arkadaşlar. Saniyemiz bittikten sonra gidip hemen petimi açacağım. Acaba ondan ne çıkacak ya? Olaylar olaylar. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye ve bitti. Süper oldu arkadaşlar. Şu anda 20 milyon olduğunuza göre artık o peti almanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Haydi bakalım gidelim. Ne çıkacak ya? Çok merak ediyorum. Haydi oğlum efsanevi çık, epik çık. O abi var ya nadir diyor. Bozuk trake. Aa nadir diyor. Tamam petlere bakalım bir iyi miymiş onu da çok merak ediyorum arkadaşlar. Şuradan en iyisini tak dediğim zaman üsttekileri almadı. Nereye geldi lan? Oğlum gelmedi ki üste. Ya var ya boştan yere 20 milyon biriktirmek için 2 saat oynadık. Ama olsun ben size sözümü tuttum arkadaşlar. Sözümü tuttuğum için 20 milyon için uğraşmıştım. Onu da kazanmış oldum. Bir sonraki rebirth için baya bir para lazım. Bakayım bir 10 milyon lazımmış arkadaşlar. 8 tane rebirth'ten sonra bir sonraki bölüm açılıyor. Eğer o bölümleri de izlemek isterseniz videoya like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.